Arkadaşlar bugün 4 mevsim beyblade'lerini kapışma yapacağız. Phantom Orion, Cosmic Pegasus, Kauçuk Altlı, Fang Leon ve Eldrago Destructor. Hangi modda?
İlk Eldrago'yu kapıştıracağız.
Arkadaşlar Eldrago engel modunda. Barış, Eldrago ile hangisini kapıştırıyoruz?
Hangisiyle kapıştıralım arkadaşlar?
Orion.
Tamam.
Pegasus olsun, daha iyi oluyor Pegasus'la kapışması. Ezeli rakipler kapışıyor. Pegasus kazandı.
Arkadaşlar bir sorun oldu.
Eldrago kazandı.
Eldrago'nun altı gitti. Pegasus da sağdan uçtu.
Pegasus da. O yüzden bir sorun bu.
Evet. Bir daha kapıştıracağız.
Umarım Pegasus kazanır. Veya Eldrago daha iyi, evet. Ama Eldrago çok güzel. 3, 2, 1.
Oo.
O saniyede bitti kapışma.
Eldrago öldü.
Pegasus kazandı.
Şimdi Orion'a karşı Leon.
Bu gidiyor. Atacak ver. Şeyinkini ver Barış. Aquarion'unkini. 3.
Evet, büyük bir kapışma.
Evet, çok büyük.
Hem de büyük.
Evet, küçük değil. Çok büyük yani.
Bir dakika, parçası çıkmış.
Çıkmaya. Ne çektin be Barış?
Ne diyorsun be Barış?
Ne yapacaksın?
İkimizin adı da Barış. O yüzden.
Evet. Ne yapacaksın? Mecbur. 3, 2, 1. Müthiş bir kapışma. Orion kazanacak gibi duruyor ama Leon da az değil, çok. Allah, Leon bir sağa bir sola, anlamadım ben Leon'u. Evet. Yine ezeli rakipler. Aslında sonunda arkadaş oluyorlar Pegasus'ta. Sen Orion'u at Barış. Ben Orion'u sevmiyorum. Kötü o çocuk. Chris. Chris'in hayranları var valla. Beni dikkate almasınlar. Ben çok seviyorum Chris'i ya da.
3, 2.
Of, Orion müthiş bir şoka girdi. Pegasus vurmaktan kaçınmıyor. Ama Orion da iyi dengeleniyor.